Anladım ama bazı sesine ihtiyacı olanlar
Değerli basın mensubu arkadaşlar, değerli Akyazı Muhtarlar Derneği yönetimi arkadaşlarım, bugün basınımızı bilgilendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Değerli vakitlerinizi bizler için ayırdığınız için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Üzerine Akyazı Muhtarlar Derneğimiz, Türkiye Tüm Muhtarlar Derneği'nin bir şubesi olarak bugüne kadar faaliyet gösteriyordu. Oysa Sakarya'da on altı ilçenin Muhtarlar Dernek Başkanlarıyla birlikte yaptığımız toplantılar neticesinde Sakarya Muhtarlar Federasyonu olarak kurma girişimlerimizde oldu. Çeşitli kere ilçe Muhtarlar Dernek Başkanlarıyla birlikte görüştük.
Çarşının içine geldi.
Bunun sonucunda da Sakarya Muhtarlar Federasyonu kurmaya karar ettik.
İbo var ya burada. İbrahim.
Fakat biz ve birkaç ilçede tüm Türkiye Muhtarlar Derneği şubesi olduğumuz için tüzüğümüz her ne kadar e, genel kurulda üyelerimizin karar vermesiyle de olsa tüzük değişikliğine, tadilatına gidemedik şube olduğu için.
O çıktı, arabadan ama eğer sağ, sağ, keyfi yerinde ya, ya. elli sene evvel diyor aynıydım, gene aynı.
Bunun üzerine tüm Türkiye Muhtarlar Derneği şubesini, Akyazı şubesini feshettik. Genel kurulla birlikte, arkadaşlarımızın tümünün kararıyla birlikte yeniden Akyazı Muhtarlar Derneği adı altında bağımsız bir dernek kurduk.
O da kazıkçı, o yanındaki Ahmet de kazıkçı.
İnşallah bu dernekte Akyazımız için, muhtarlarımız için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Tabii ki bu derneğimizin de bir altı iki bin on altı tarihinde olağan kongresini yapacağız.
Adam sırf boğazına çalışsa yetiştiremez.
Bunu basınla, yönetimle bugün birlikte bu toplantıyla birlikte ilan etmiş bulunmaktayız.
Ben onu demiyorum.
Tabii ki o günkü bir altı iki bin on altı tarihinde yapacağımız kongrede kongre üyelerimizin seçtiği yönetimle beraber görevine devam edecektir.
İnsanlar ye- yemek yiyecek pahalı.
Tabii bundan sonraki yaptığımız tüzükte basına verdik tüzüğümüzü. Kongrelerimiz bundan yıl, bundan sonra üç yılda bir yapılacaktır. üç yıllığına seçilecek, e, o kongrede yönetim. Bu şekilde faaliyet göstereceğiz. Tabii ki buradaki esas e, amacımız tüzük değişikliği, tüzük tadilatında arkadaşların yetki verdiği şekilde yönetimin istediği Bir derneğe, federasyona katılıp ayrılma takdiri de yönetimin kendi elinde olacak.
Abisi Fakir miydi?
Bunun için e, böyle bir kongreye gittik.
Ahmet.
İnşallah bu kongrede e, Akyazı'm için, muhtarlarım için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Bugünkü toplantımızın amacı, gayesi de bu. Değerli vakitlerinizi ayırdığınız için ben yine teşekkür ediyorum. Basınımızı her zaman olduğu gibi başarılı çalışmalarından dolayı takdir ediyoruz. Akyazı'mızın gözü, kulağı, sesisiniz. Bundan sonraki süreçte de aynı şekilde başarılı çalışmalarınızın devamını diliyorum ve katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sizin de sorularınız varsa sorularınızı cevaplamaya da hazırız.
Laf söyledi.
Tabii ki e, ülkemizde malum durum belli. Ülkemiz terörle savaş halinde.
Kansız başkanlığa geçemesin dedi.
E, zaman zaman günde iki, iki, üç, beş, bugün de malum sekiz tane şehidimiz varmış.
Kansız dedi.
Allah şehitlerimize gani gani rahmet eylesin.
Yarasın.
İnşallah ülkemizin bu durumdan bir an evvel kurtulmasını arz ediyoruz.
Zaman aynı yol.
Güvenlik kuvvetlerimize, askerimize de başarılar temin ediyoruz.
Doğru demedim.
Hepsinin Allah mekanını cennet etsin diyorum. Amin. Hepinize saygılar sunuyorum.